Saramago, 1922'de Portekiz'de yoksul bir köyde doğdu. Çiftçi bir ailenin çocuğuydu. İlk daktilosunu ancak yıllar sonra alabilmişti. En bilinen eseri, Körlük, görme yetisini kaybeden bir toplumun alegorisi, güç, korku ve insan doğası üzerine unutulmaz bir eser. 1998'de Edebiyat Ödülünü kazandı. Portekiz edebiyatını dünyaya tanıttı. Her cümlesi bir felsefe, her kitabı bir isyan gibiydi. Yazarlığa genç yaşta başladı ama geç tanındı. Yalın ama derin bir dili vardı. Punktuasyonları reddetti. Uzun cümlelerle hayatın iç yüzünü anlattı. 2010'da hayatını kaybetti. Ama fikirleri hala yaşıyor. Saramago, sadece bir yazar değil, bir vicdan sesi, sessiz bir devrim yazarı. Soru sormak, düşünmeye atılan ilk adımdır. Cevaplar bizi avutabilir ama sorular uyandırır. Eğer düşünmeyi bırakırsak, yönetilmeye mahkum oluruz. İnsan, bildiklerini değil, sorguladıklarını anlayarak büyür. Gerçek körlük, görmek istemeyenlerin karanlığıdır.